Bazen bana neden kadınlarla ilgili bu kadar paylaşım yapıyorsun diye yazanlar oluyor. Bazen de sen bunları uyguluyor musun diye cevap verenler de. Dostlarım, eğer kadınlar çalışıyorsa on sekiz tane profesyonel mesleği icra ediyor demektir. Eğer çalışmıyorlarsa tam on yedi tane. Evin tüm işlerinden, çocukların her türlü gelişimlerinden kadın sorumlu. Elbette istisnalar var, elbette tersi durumlar mevcut. Fakat genel olarak benim anlattığım gibi. O zaman neden söylediklerimden rahatsız oluyorlar ki? Ben güzellikleri ve iyilikleri birlikte paylaşın ve mutlu olun diyorum. Ne var bunda? Ben sevgiyi çoğaltın, birbirinizin kıymetini bilin diyorum. Hata mı ediyorum? Ben toplumu inşa edenin kadın olduğunu, o değişmeden ve dönüşmeden bir arpa boyu yol alamayacağımızı söylüyorum. Haksız mıyım? Ben ülkemizde okuyanların büyük bir çoğunluğunun kadınlar olduğunu söylüyorum. Erkeklerin neredeyse hiç kitap okumadığını iddia ediyorum. Yalan mı söylüyorum? Cennet annelerin ayakları altındadır. Unutmayınız lütfen. Ne demek istediğimi anlayın, anlamlandırmayın. Sizden son bir ricam da kadınları mutsuz ve çirkin hissettirmekten vazgeçin. Eğer kadınlarımızı mutlu edersek zaten onlar bizi dünyanın en muhteşem insanı yaparlar. Gerisini hiç düşünmenize gerek yok. Evlendikten sonra hemen kendini bırakan eşlere rastlıyorum. Nasıl olsa sahip olduk mantığı ile çok ciddi bir yanlışa imza atıyorlar. Erkekler de öyle fakat özellikle kadınlarımız evlendikten sonra neredeyse tanınmayacak bir hale geliyorlar. Özel bakım yaptırmayan, koku sürünüp güzel giyinmeyen, eşinin bu konudaki taleplerini ve isteklerini öteleyen kadınlar ve erkekler çok büyük hata yapıyorlar diye düşünüyorum. Mesela gündelik hayatta veya iş yerinde dünya güzellerinin veya yakışıklıların arasından geçerek eve gelen eşler birbirlerinin gözüne ve gönlüne hitap edecek şekilde giyinmeli ve evin içi çok özel bir alan haline getirilmelidir. Düğünlerde, derneklerde, orada burada gösterdiğimiz özeni birbirimiz için göstermeli, gözün ve gönlün hoşnut olacağı her fırsatı kollamalıyız. Unutmayın ki aşkın çekim merkezi kadındır. Ateş böceği gibi onun etrafında pervane olmak erkeğin görevidir. İşte o bu görevi yaparken lütfen cazibenizi kullanın ve o sizin yörüngenizden asla ayrılmasın. Dostlarım, bir kadının aklındakini erteleyebilirsiniz. Bir kadının aklındakini geciktirebilirsiniz. Bir kadının aklındakini öteleyebilirsiniz. Ama bir kadının aklındakini engelleyemezsiniz. O yüzden sert erkek numaralarına yatıp boş yere direnmeyin. Emin olun o kafasına koyduğunu mutlaka yapacaktır. O yüzden sizlere şunları önermek istiyorum. Yapmacık sevmekten, basma kalıp davranmaktan vazgeçin. Doğal olun. Çünkü kadın yiğit olanı, kahraman olanı, kendinden üstün olanı çok sever. Ama en çok da istemeden hissettireni, söylemeden söyleyeni, anlatmadan anlayanı, ilk gün nasılsanız öyle kalanı özler ve bekler. Mutluluğun anahtarı itaat et, rahat et cümlesinde saklı. Emin olun bu cümle tüm cihana değer. Bunu bir taviz veya eksiklik olarak görmeyin. Kadınlarınızın hislerine güvenin ve onları dinleyin. Büyük bir oranda işlerinizin çoğu yolunda gidecektir. Vallahi benden söylemesi. Dostlarım, Kadınlar bize Allah'ın bir emaneti olarak verildi. O yüzden onlara hiddetlenmeyin. Çünkü hiddet şiddeti, şiddet nefreti doğurur. Nefretini kazandığınız bir kadından alacağınız ah ile Allah arasında perde yoktur ve hemen kabul edilir. Ondan sonra ne belinizi, ne elinizi, ne de dilinizi doğrultamazsınız. Kadın yaşamın örgüsü, bütün güzelliklerin övgüsü, hayatımızın en mukaddes süsüdür. Dediğim gibi kadın bize verilmiş en mükemmel emanet. O zaman sorarım size, yakışır mı emanete ihanet? Toplumu değiştirecek ve dönüştürecek olan kadınlara hak ettiği değeri vermeli ve fabrika ayarlarımıza geri dönmeliyiz. Aksi halde toplum olarak hep beraber kaybedeceğiz. Kadını anlamayan, ona hak ettiği değeri vermeyen hep biz erkekleriz. En sonunda da hep mükemmel hizmeti bekleriz. Yetmez, ardına bir sürü şikayet ekleriz. Onu anlamak için bir çaba sarf etmez ama onu hep bir kalıbın içerisinde isteriz. Onun isteklerini ve arzularını öteler, biz ne istiyorsak onun olmasını söyleriz. Biz erkekler yok mu? Ah biz erkekler. Aslında hep, aslında hep kazandıktan sonra kaybederiz. Neden ilk günkü gibi kalamıyoruz ki? Neden Allah onun aşkını kalbimize düşürdüğü andaki gibi bir ömür iki cihanda da onu sevemiyoruz ki? Neden? Çünkü sahip olduk değil mi? Aslında ait olmalıydık. İşte onu beceremedik. Lütfen sevdiklerinize sahip olmayın. Onlara ait olduğunuzu hissedin.